Mecbur o anda iki elemandan göndereyim. Yani biz onu sen haklıysan sen.
Şimdi
Belki, tabii ki biz ehliyetli adam çalışıyor ama adam acil istiyor bir tepsi.
Tabii ki acelesi motordan göndermek zorundayım yani ben. Motordan gönderiyorum, hani ehliyet, hani kask, hani bilmem ne. Şimdi adam kaskı taktığı halde ceza yazıyorum ben. Trafik polisleri burada keyfi ceza uygulamaktadır. Resmen keyfi ceza, kaçıncı cezadır bana yazıyorlar. Şimdi ben ehliyetli adam da çalıştırıyorum. İş icabı adam siparişe gidiyor. Başkası telefon ediyor, acilen bana bir tepsi künefe gönder diyor. Gönderiyorum bir tepsi künefeyi motordan göndermek zorunda kalıyorum. Yolda trafik polisi yakalıyor. 1 milyar 450 milyon motor sahibine yazıyor. 1 milyar 450 milyon motoru kullanana yazıyor. Bir de artı motoru da elinden alıyor. Hadi babam git 500 milyon da masraf et motoru garajdan çıkart. Şimdi emniyet müdürünün veya trafik şube denetleme müdürünün buna bir el atması lazım. Yani biz esnafı kapatalım mı yani? Burada onlarca adam çalıştırıyoruz yani. Yani ben kapattıktan sonra bu adamlar nerede gidip ekmeği arayacaklar yani? Lütfen buna bir çare bulsunlar yani.
Esnafı biraz idare etsin.
Yani esnaf hiç değilse, hiç değilse esnafı biraz idare etsinler yani. Yani burada o Suriyelileri görüyoruz. Kırmızı ışıktan geçiriyor. Trafik kurallarını dinlemiyor yani adam. Onlara ceza yok. Ama ben bir tepsi künefe gönderdiğim için bana 3 milyar, 3,5 milyar ceza yazılıyor. Vergimi veriyorum, SSK'mı ödüyorum. Ben bir kanunsuz bir şey yapmamışım ben burada. Kaçıncı cezaydı bana yazıyor? Altından kalkamıyoruz artık bu cezaların. Lütfen.